Özel konuktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Selçuk Acun ve Ümit Kenan Yavuz isimli teknoloji ve fen öğretmenleri Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi. Zeka ve Akıl Oyunları isminde bir kitap çıkardılar. Biz de merak ettiklerimizi kendilerine soracağız. Evet e, Ümit Bey, zeka ve akıl oyunları nelerdir?
Zeka oyunları ülkemizde daha çok yetişkinlere yönelik olarak e, işleniyor, uygulanıyor. Zeka oyunları boş vakit değerlendirmede, yoğun iş temposunda nefes almak için insanlar genelde bunları kullanıyorlar. E, henüz alt seviyeye inmiş durumda değil ülkemizde. Zeka oyunları insanda beyin gelişimine, düşünsel bilişsel gelişime, hafıza gelişimine, zeka gelişimine çok fazla katkıda bulunduğu herkes tarafından biliniyor.
Evet.
Zaten bu yüzden ülkemizde çocukların da bunlarla ilgilenebilmeleri için ders haline getirildi ve seçmeli zeka oyunları dersi olarak şu an uygulanmaya koyulmuş durumda.
Peki nasıl uygulanıyor?
Seçmeli zeka oyunları dersleri ülkemizde henüz e, iyi düzeyde uygulanıyor diyemeyiz. Çünkü bu yöne, buna yönelik kaynaklar problem.
Evet.
Öğretmenlerimiz internetten, e, başka kaynaklardan, yetişkin kaynaklarından aldıkları bilgileri öğrencilerin düzeyine indirmek için çok fazla gayret sarf ediyorlar. Bunu bazen yapabiliyorlar, bazen yapamıyorlar. Bu nedenle dersler verimli geçmesi biraz daha problemli oluyor. Derslerin daha verimli geçebilmesi için öğretmenler sabit bir kaynağa ihtiyaç duyuyorlar. Aynı zamanda hem öğretmenlerin elinde hem öğrencilerin elinde olması gereken bir kaynak.
Evet.
O yüzden böyle bir kaynağın yokluğu ülkemizde geçen seneden itibaren var olan zeka oyunları dersinin yeterince verimli işlenmesine engel oluyor.
Evet.
Daha verimli işlenebilmesi için dediğimiz gibi kaynak probleminin ilk evvela çözülmesi gerekiyor.
Evet. Peki bu dersi hangi öğretmenler verebilir?
Bu dersi e, öncelikle okullarda fen bilgisi ve matematik öğretmenleri alanları itibariyle daha yatkın oldukları için onların vermesi uygun görülüyor. Teknoloji tasarım öğretmenlerinin girdiği oluyor, beden eğitimi öğretmenlerinin girdiği oluyor. Farklı branşlar bu derse girebiliyor. Zeka oyunları dersinin öğretmenliği diye herhangi bir uzman branş yok.
Peki sizi e, bu kitabı yazmaya iten sebep neydi? Daha önce herhangi bir kitap ya da bir kaynak yazdınız mı?
Bizi bu kitabı yazmaya e, iten tek sebep öğrencilerimizde gördüğümüz açlık ve ihtiyaç.
Hı hı.
Zeka oyunları dersi öğrenciler çok fazla öğrenmek istiyorlar. Yani oyun kavramı zaten ülkemizde biliyorsunuz unutulmaya yüz tutmuş durumda.
Evet, kesinlikle.
Artık yani oyunlar dedik, dediğimiz zaman hani bilgisayar oyunları anlaşılıyor.
Hı hı.
Bu zeka oyunları zaten iki türlü yapılıyor. Bir, kağıt üzerinde oynanan oyunlar olarak var. Bir de materyallerle e, her yerde, evinizde, okulunuzda, teneffüslerde, derslerde oynanabilecek oyunlar var her şekilde. Bu şekilde birbirinden ayrılmış durumda zeka oyunları. Bizi burada bu çalışmaya iten temel olarak öğretmen olmamız ve öğrencileri anlayabiliyor olmamız yani. Buradaki bizi bu çalışmaya yapmaya temel olarak iten bizim öğretmen olmamız diyebiliriz.
Evet.
Evet Selçuk Bey, hep Ümit Bey'le konuştuk. Biraz da e, sizle devam edelim istiyorum.
Tabii.
E, hazırladığınız kitabın içinde neler var ve e, bu kitabı yazarken ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Evet. Öncelikle biz kitabımızı hazırlarken e, mevcut Milli Eğitim Müfredatında bulunan planın dahilinde hazırladık ve planın içerisinde e, programımızda altı bölüm oluşmaktadır.
Hı hı.
Bu bölümlerimiz işte zeka oyunları, akıl oyunları, strateji oyunları, mekanik oyunlar, mantık oyunları şeklinde sıraladık.
Evet. Hı hı.
Bu oyunlarımızın içerisinde aynı zamanda bölümler var. E, işte strateji oyunlarımızı oynarken tangramla başlıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra işte sözcük oyunlarımıza geçerken e, sözcük merdivenleri oyunlarımız var. İşte anagramlarımız var. E, bunun dışında mantık oyunlarımıza geçerken yine kap oyunlarımız, kibrit oyunlarımız var.
Hı hı.
Bu şekilde sıralayabiliriz kitabımızın içeriğini.
Hı hı. Evet. E, peki ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Öncelikle bu kitabı hazırlarken e, çektiğimiz en büyük sıkıntı e, elimizde mevcut buna benzer bir kaynağın olmayışı.
Hı hı.
E, ülkemizde bu alanda yeterli bir çalışmanın yapılmamış olması, M E B müfredatına girdikten sonra e, düzey olarak e, belirli bir seviyede olunmaması bizim için sıkıntıydı.
Hı hı.
Tabii ki araştırmalarımızı yaparken bu konuya bizler de e, yeni e, vakıf olmaya başladık. E, bir yıl boyunca öğrencilerimizle kaynak olmadan bu derslere girdik ve bu dersleri işlemeye çalıştık.
Hı hı.
Tabii araştırmalar yaptığımız müddetçe oyunları öğrendik.
Hı hı.
Kendimiz etkinlikler hazırladık.
Hı hı.
E, bu şekilde kitabımızı e, oluşturmaya çalıştık.
Evet. Peki e, zeka oyunları Türkiye'de nasıl uygulanıyor?
Evet. E, bin dokuz yüz altmışlardan beri e, dünyada bu oyunlar e, çok revaçta.
Hı hı.
E, Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da, Japonya'da özellikle e, bu oyunlar üretiliyor ve her, sürekli yeni versiyonlar üretiliyor ve aynı zamanda bir dünya pazarı oluşturulmuş vaziyette.
Hı hı. E, peki hiç yurt dışından yararlandınız mı? Lafınızı bölüyorum ama.
E, tabii, tabii ki yurt dışındaki e, bu oyunları üreten firmaların işte internet ortamında sitelerinde aynı zamanda ürettikleri oyunların e, hangi bilişsel alana hitap ettiği alanda işte mantık oyunu mu, strateji oyunu mu veya bu öğrenci bu oyunları öğrendiği zaman işte ne gibi kazanımlar elde edecek.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, bu yaptığımız araştırmalarda e, yine İngiltere'de yapılan bir üniversitede yapmış olduğu araştırmada öğrencilerin yirmi saatlik bir periyotta bu eğitimler dahilinde on üç I Q puanı artışı e, sağladıkları gözlenmiş.
Hı hı. Hı hı.
Bu da şu demek, ülkemizde işte yaklaşık bin küsür saatlik bir eğitim e, sezonunda öğrencilerin elde edecekleri I Q seviyesi genel olarak on iki iken burada yirmi saatlik yaklaşık e, haftada iki saatten düşündüğümüz zaman işte on haftalık bir periyotta öğrenciler belki daha fazla bir e, beceri elde etmiş oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Tabii ki bu alanda gözle görülür bir e, şey elde edemiyoruz çocuklarda. Fakat e, öğrenciye şunu söylüyoruz.
Hı hı.
E, bu oyunları oynadıktan sonra tabii e, problem çözme stratejilerimiz var. İşte problemi tespit etme, e, çözümler üretme, en sonunda da işte bunu e, süreklilik hale getirme.
Hı hı.
E, bunları öğrettikten sonra çocuk e, oyundan sonra günlük hayatta da bir problemle karşılaştığı zaman direkt deneme yanılma yöntemiyle değil, e, bu e, problemi çözerken e, elimde neler var, nasıl çözebilirim, aşama aşama bunları parçalayıp e, sonuca ulaşabiliyor.
Evet. Hı hı.
Dediğim gibi dünyada çok revaçta fakat ülkemize daha çok üstün zekalı çocuklara yönelik uygulanan bir programdı.
Hı hı.
Bu da çok fazla değil. E, e, işte Milli Eğitim bu e, sıkıntıyı fark etti ve çocukların işte yoğun ders temposundan e, sıkılmalarından dolayı biraz nefes alsınlar diye ülkemizde işte seçmeli dersler koydular.
Hı hı.
Yaklaşık on sekiz tane e, veya yirmi civarında seçmeli ders var.
Hı hı.
Çocuklar bu derslerde e, o haftanın stresini atmış oluyorlar.
Evet, çok teşekkür ederiz zamanınızı ayırdınız.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Özel konuğun sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere.